Poison.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, çoğu kişinin çok fazla oynadığı Agar nokta i o oyununu oynuyorum. E, şimdi bunu da müthiş bir kapak fotoğrafı falan koyacağım orada. <laughs> Bunun müziği harika. Dün iki video attım. Üçüncü videoyu atmak istemiştim ama neden konuşmadım? Bir hiçbir fikrim yok. Oyuna odaklandım. Arkadaşlar bu arada <clears throat> kanalımda şu benim resmim nasıl yapıldığı videosu var. Kanalımda son attığım videolara bakarsanız zaten <laughs> son attığım videolara bakarsanız işte zaten bunun nasıl yapıldığını öğrenirsiniz. Şey yapmanıza gerek yok öyle aşağı yazmanıza. Zaten yazan da yok. <laughs> Her neyse. Har neyse. Har neyse falan.
It's the one and only D O Double G.
Ya yiyemedi ki, yiyemedi ki beni. Tövbe estağfurullahi rabbil alemin. O nasıl isim? Allah senin tependen baksın. İnşallah yakın zamanda çarpılırsın şerefsiz. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah ya. İsmini görmüşsünüzdür zaten. Görmediyseniz ben onu şey yaparım böyle. Yuvarlak içine alırım render içerisinde. Gif kemtaz ediyorum ya. Üf. E, render içerisinde alırım yuvarlak içine. Siz de görürsünüz veya kare içine her neyse. Görürsünüz ne isminin ne olduğunu. Şimdi bana da yorum yazmayın. Yok efendim Allah'a inanmıyorum falan. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Öyle şeyler yazmayın şimdi. Adamın ismiydi, benim değil. Benim ismim farklı. Benim ismim zaten çok saçma bir isim. İnanılmaz saçma, öyle bir değil. Bakayım parçalanacağım mı? Hayır, parçalanmadım. Parçalansam ne bok yerdim kim? Dur lan ben orucum. Söyleyemem öyle şeyler. Gelme Balerus.
Ay, kaç böyle? Bölüm kaç? Bölünmesem de yiyemiyormuş ki. Ve açacağım, gel takım. Ben de yedim aha. Ve atacakmış. Şerefsiz. Ha yiyemez. Allah'tan bölünmüşüm ama. Arkadaşlar şu e, ismimi bulanıklaştıracağım. Yani siz göremeyeceksiniz, anlamayacaksınız ismimin ne olduğunu ve bu skinle giremeyeceksiniz. E, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Çünkü ben e, benim tipimle girmenizi istemem yani. Herkesin benim tipimle oynaması hoş değil. Saat üç olunca yani oho kaç dakika var? Allah senin tependen baksın. Kaç dakika var? Ee, dört, on dört. on dört dakika sonra Alkan geliyor za. Ne söyledim bilmiyorum. Yani Skype'a gelecek arkadaşlar. Konuşacağız. Onunla da belki Agar nokta i o çekeriz. Belki. İyu, Anıl beni yiyemez. Anıl beni yiyemez. Arkadaşlar e, bu elden sonra üç el daha oynayacağım. Ondan sonra videoyu bırak keseceğim. Bırakacağım. <laughs> Videoyu bırakacağım. Komple YouTube kanalını bırakacağım. Akıllı ol. Akıllı ol. La bele bele. Ha arkadaşlar bu arada biliyorsunuz Enes Batur'un şeyi kanalı şeyi <laughs> kanalı askıya alındı. Ya bu kanalın askı, askıya alınması kesinlikle iki üç tane velet tarafından yapıldı. iki üç tane velet var, tamam mı? Bu velet biri diyor ki ben bilişimden tanıdıklarım var. Yok efendim şöyle böyle. Ondan sonra tesadüfen tesadüfen bir kişi kapatıyor kanalı, hackliyor. Ya ben öyle düşünüyorum. Tesadüftür yani. O, o bebek kapatmamıştır. İşte tesadüfen bir, bir kişi kapatıyor kanalı. E, kapattırıyor, hack atıyor kanala. Ondan sonra kanal kapanınca da o çocuk yaptı. O çocuk muhteşem, mu, muhteşem, muhteşem, o çocuk hacker diye de düşündüler. Yani çok saçma yani. Sen sana neyse yani. Madem öyle küf-, küfürlü video çekmesini istemiyorsun çocuğun, o zaman hiç şey yapma yani. Hiç izlemene gerek yok ki. Git küfürsüz şey izle. Videolar izle yani. İlle şeyin Enes Batur Sungur, Sungurtekin'in kanalını kapatmana hiç gerek yok. Niye öyle bir şey yaptı ben de bilmiyorum yani. Çok saçma.
Toplanın onun kanalını kapatalım lan. Acayip sinirlendim şu anda. Mal bebe. Ya veletsen veletliğini bil arkadaş. Bu nasıl bir velettir ya? Sen hayatında o Enes Batur'un e, rütbesini yükselmeye çabalasan hayatın ömrün boyunca çalış hiç yetişemezsin yani Enes Batur'a. Sen hala Enes Batur'a laf ediyor. Mal gibi. Yemedi. Neyse ya. Bir fit toplayayım şuradan biraz böyle. Arkadaşlar Agar nokta io'yu herkes biliyordur. Hiç başta anlatmaya gereksinim duymadım ama şimdi anlatayım isterseniz. Agar nokta io. Bu elden sonra bitireceğim bu arada videoyu. Çünkü Bandicam'in süresi bitiyor. <laughs> on dakikalık <laughs> video çekebiliyorum. Her neyse. İşte ee, ha, Agar nokta io e, V tuşuna basıp millete besleyebildiğiniz, Space tuşuna, tuşuna basıp da e, bir insanı şu şekilde pat diye yani bölünerek yiyebildiğiniz e, ve çok amaçsız fakat bağımlılık yapan bir oyundur. Gayet de güzel yani bir oyun. Bağımlılık ben de yapmadım. Ama yani güzel. Hoşuma gitti oyun. O zaman ben bu videoyu burada keseyim çünkü bitecek. Şu bölünme olayını da sabahtan beri yapmaya çabalıyorum. Bir türlü yapamadım. Küçülmü bölünmeyeceğim de. Çünkü bölününce küçülüyoruz. Küçülünce de kötü şeyler olabilir. Millet yer bizi. Neyse ben bu videoyu burada keseyim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.